Selam arkadaşlar. Bugün Elsa'ya banyo yaptıracağız. Elsa bugün bıcı bıcı yapacak. Şimdi gelin beraber Elsa'ya bıcı bıcı yaptıralım. Elsa şu an çok pis. Hemen suyu açalım. Hmm. Hemen köpük toplarını da atalım. Köpüğünü de koyalım. Mis gibi koksun. Küveti. Oh, rahatladı Elsa. Hemen şampuanını da dökeyim. Suyumuzu açalım. Oo, mis gibi oldu. Çok sevindi Elsa. Vücudunu köpükleyelim. Suyumuzu açalım. Oh, çok güzel oldu. Şimdi Elsa'mızı kıyafetlerini giydirelim. Elsa'nın vücudunu kurulayalım. Çok ıslak yoksa hasta olur. Oh, kuruladık, çok güzel oldu. Hemen fön makinesiyle saçlarını da kurulayalım. Oh. Altını da bezleyelim ki rahatlasın.
Ay.
Çok güzel iç çamaşırı. Masmay. Losyonlarını da sürelim, mis gibi koksun Elsa. Oh, çok güzel oldu, mis gibi koktu. Saçlarını tarayalım. Çok güzel oldu. Oh, fırçaladık da. Şimdi sırada ne var? Şimdi Elsa'mızın kıyafetini giydirelim ki üşümesin, hasta olmasın Elsa. Mavi. Güzel bir elbise giydirdik Elsa'ya. Saçını da böyle yapalım, pembe çiçekli tokaları olsun. Ya da böyle mi yapsak? Ya da böyle mi yapsak? Nasıl olsa bebek Elsa'nın saçları. Kıyafetini değiştirelim. Pek beğenmedim.
Elsa'nın iç çamaşırı çok güzel. Çiçekli tokalarıyla uyumlu. Ben Elsa'yı böyle abiye giydirmek istiyorum. Saçlarını da Pamuk Prenses gibi yapalım. Çok güzel oldu böyle. Evet, bebek Elsa'nın banyosunu yaptırdık. Kıyafetlerini giydirdik. Bebek Elsa bugüne hazır. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.